Merhaba sevgili gençler, sizlerle 17 Mayıs Pazar günü uygulanacak olan denemenin fen bilimleri sorularını çözmek üzere birlikteyiz. Hepinize başarılar diliyorum. 21 Haziran'da güneş ışınlarının öğle vakti kuzey yarımkürede dik geldiği enleme yengeç dönencesi denir. Bu tarihten itibaren kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede kış mevsimi yaşlanmaya başlar. Şimdi biz tarihleri şurayı şöyle tamamlarsanız ben küçükçe tamamlayayım. Şurada bir dünya, burada, burada, burada bu tarihler 21 Haziran, 23 Eylül, şöyle yazalım, 21 Aralık ve 21 Mart. Bu tarihler mevsimin başlangıç tarihi. 21 Haziran'da güneş ışınları kuzey yarımkürede bulunan, şöyle şuraya ekvator dersek, yengeç dönencesine dik düşüyor. Yengeç dönencesine dik düştüğü için daha fazla sıcaklık ve yaz mevsimi yaşanıyor. Bu mevsimde kuzey yarımkürede en uzun gündüz yaşanıyor. En uzun gündüz yaşanırsa kuzey yarımkürede gündüzler daha uzamaya başlar. En uzunun daha uzunu olmaz. Bu yüzden uzamaya başlar kısmı yanlış oldu. Cevabımız Adana oldu arkadaşlar. 22. soru. Pencereden baktığımızda havanın bulutlu, yağmurlu, bulutlu, yağmurlu, karlı, güneşli olduğunu gözlemlemişsinizdir. Bu ifadeler hava olaylarını anlatan ifadeler. Televizyonda yarın hangi hava olaylarının gerçekleşebileceğinin anlatıldığını duymuşsunuzdur. Hava olayları hava sıcaklıklarındaki değişimler sonucu oluşur. Bilim insanları hava olaylarını belirlemede pek çok ölçü ve gözlem aletine yararlanır. Aşağıda verilen araçlardan hangisi hava olaylarının tahmin edilmesinde kullanılmaz? Hava olaylarının tahmin edilmesinde kullanılmaz. Termometre sıcaklık ölçüyor. Hava olaylarında sıcaklığı biz ölçüyoruz. Barometre basınç ölçüyor. Yüksek basınç alanı, alçak basınç alanı, bunları ölçüyoruz. Rüzgar gülü rüzgarın yönünü ve şiddetini gösteriyor. Bunu da zaten kullanıyoruz. Sismograf depremin şiddetini ölçen alettir. Depremin hava olaylarıyla herhangi bir ilgisi yok. Cevabımız Ceyhan oldu. 23. soru. Dolu yağışı vurdu. Yukarıdaki habere göre hangisi ya da hangileri doğrudur demiş. Dolu yağışı vurdu. 370 araç, 90 evde hasar var. Evde hasar var. Kastamonu kent merkezinde dün akşam saatlerinde 20 dakikada etkili olan ceviz büyüklüğündeki dolu yağışında ilk belirlemelere göre 370 araç ve 90 evin hasar gördüğü belirtildi. Dolu nedeniyle araçların camları kırıldı. Ev ve iş yerlerinin duvarları ile kiremitlerin de delik deşik oldu. Ne kadar şiddetli.
Elektrik ve internet bağlantılarının da kesildiği kentte hayat felç oldu. Dolu tanelerin büyüklüğü bir ceviz kadar olabilir. Doğru. Hemen şuradaki bilgim bunu doğruladı. İri ve fazla yağan dolu çevreye zarar verebilir. Çevreye zarar verdi. Arabalara zarar verdi. Evlere zarar verdi. Bu da doğru oldu. Hava olaylarını takip etmek ve önlemlerini almak önemli. Şurada bak ne diyor? Hava olayları anidir. Değişkeni çok fazladır. Değişebilir. Dolu yağışı vurdu. Vurdu. Bir anda oldu yani. 20 dakikada etkili olan diyor bak. 20 dakikada etkili olan. Yani bunun öncesi çıkmadığı için burada cevabımız Bursa. Bu tarz sorunun haberlerde mesela geçen seneki haberlerde şöyle çok fazla olay vardı. İstanbul için dolu yağışı uyarısı. Eğer bu şekilde olursa o 3'te olurdu ama bu şekilde değil bizim parçamız. Aşağıdakilerden hangisi paragrafın sonunda bulunan sorunun cevabı olamaz? Bir bölgenin iklimi çeşitli etkiler sonucunda zamanla değişiklik gösterebilir. Doğru, bu insan etkisi. İklimde meydana gelen değişikliklerin tümüne iklim değişikliği adı verilir. Örneğin geçmişte kışın nehirlerin ve göllerin donması sıkça gözlemlenirken günümüzde bu olaylar daha az yaşanmaktadır. Doğrudan ya da dolaylı olarak atmosferin bileşimini bozan insan faaliyetleri sonucunda dünya genelinde küresel iklim değişiklikleri yaşanmaktadır. Acaba küresel iklim değişiklikleri nedenleri nelerdir? Son soru bu. Küresel iklim değişikliği nedenleri fosil yakıtlar en temel nedeni. Atmosferdeki ısı artışı zaten küresel ısınma, küresel iklim değişikliği nedenlerinden biri. Küresel ısınma nedeni de sera gazlarının artması. Sera gazlarının artması en temel nedeni de fosil yakıtların gerektiğinden fazla kullanılması. Kullanılması değil, gerektiğinden fazla kullanılması. Ticari amaçla yetiştirilen ağaçlar, insanlar tarafından doğal dengenin bozulması, tabii ki bu var. Fosil yakıtların gereğinden fazla tüketilmesi, bu da var. Ticari amaçla yetiştirilen ağaçlar bu olay için aksine faydalı bir durum gençler. Şöyle özellikle hatırladığım kadarıyla tuvalet kağıdı reklamlarındaydı. Ticari amaçla yetiştirilen ağaçlar bir tarlada ağaç yetiştiriliyor. Sonra o ağaçlar kesiliyor. Bu sayede ormanların zarar görmesi engellenmiş oluyor. 25. soru. Yukarıdaki yerleşim birimleri büyükten küçüğe diziliyor. Yerleşim yerlerini okumayayım. Ülke, il, ilçe, köy zaten büyükten küçüğe doğru vermiş. Hemen bunları ne dedi? Büyükten küçüğe diziliyor dedi. Hemen yazalım. Büyükten küçüğe en büyük ülke. Sonra il, sonra ilçe, sonra köy geliyor. Buraya göre bakalım şimdi.
Yerleşim birimleri büyükten küçüğe diziliyor. DNA, gen, nükleotit, kromozom kavramları da büyükten küçüğe. Bunlardan en büyüğü kimdi? Kromozomdu değil mi? Kromozom şöyle yazalım. Kromozom. Sonra kimdi? DNA geliyordu değil mi? Sonra kim geliyordu? Gen geliyordu. Sonra kim geliyordu? Nükleotit geliyordu. Evet, şimdi soru benden ne istiyor? Kavramlar da büyükten küçüğe dizilirse onlar da dizdik. DNA ile hangi yerleşim birimi denk gelir? Bakıyorum DNA ile kim denk geldi? Görmüş olduğun gibi il denk geldi. Cevabımız Adana oldu. 26. soru DNA'nın eşlenmesi sorusu. Bu olayla ilgili yukarıdaki verilenlerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Yukarıdaki şekilde DNA'nın eşlenmesi olayı gösterilmiştir. İkinci ve üçüncü DNA'nın nükleotit çeşitleri birbirine farklıdır. Şimdi sevgili genç, şu DNA'da şöyle olsa adenin, timin, timin, adenin şöyle olsa bu DNA'da iki DNA oluşuyor. Şöyle adenin, timin, timin, adenin, adenin, timin, timin, adenin. Oluşan DNA'lar birbirinin tıpatıp aynı olduğu için nükleotit çeşitleri birbirinden farklı olmaz, aynı olur. Bu yüzden birinci öncül yanlış. Bu olayın gerçekleştiği hücre bölünmektedir. Evet, hücre bölünmesinden önce. Bu olay gerçekleştikten sonra hücre bölünecektir. Şimdi 7. sınıflarda anlatılıyor hücrenin bölünme aşamaları. İnterfaz evrelerinden birisi. Profaz, metafaz, anafaz ve telofaz evreleri var. İnterfaz aslında evre değil, hücrenin bölünmesine hazırlık olduğu yer. Hazırlık yapmak. Şöyle yani. Ben tatile çıkacağım. Evde valiz hazırlıyorum. Bu hazırlık, daha tatile çıkmadım. Bu olayda hücre bölünmesinden önce gerçekleşir DNA eşlenmesi. Onun için ne oluyor? Bu olay gerçekleştikten sonra hücre bölünecektir. Doğru oldu. Birinci ifade yanlış. Bu olayın gerçekleştiği hücre bölünmektedir. Hayır, bölünmekte değil. Daha bölünme başlamadı. Bu olay bittikten sonra başlayacak. Bu yüzden cevabımız Denizli oldu. Çeldirici olmuş. İki çeldirici çok kuvvetli olmuş. 27. soruya bakalım. Köpeğin DNA'sı, güvercinin DNA'sı. Yukarıdaki şekillere bakılarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Her iki hayvan DNA'sındaki nükleotit çeşitleri aynıdır. Şimdi zaten nükleotit çeşidi bizim adenin, timin, guanin, sitozin. Bütün canlılarda bu nükleotitler var. Nükleotit çeşitleri aynı. Ama önemli olan sıralama. Belki köpeğinki adenin, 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 timin diye gidiyor. Güvercininki guanin, sitozin, guanin, sitozin şeklinde gidebilir. Canlıların birbirine farklı olması nedeni nükleotitlerin sayısının ve dizilişinin farklı olması.
Her iki hayvan DNA'sında nükleotit çeşitleri aynı. Bu doğru. Her iki hayvan DNA'sındaki nükleotit dizilişi aynıdır. Nükleotit dizilişi aynı olamaz. Cevabımız Bursa oldu. Kedinin DNA'sında bak şimdi adeninle timin eşit, guaninle sitozin eşit olunca her ikisinin toplamı yukarının toplamıyla aşağının toplamı birbirine eşit oluyor. Bu ifadeyi şöyle de yapabilirdi. Adenin artı sitozin, guanin artı timin. Önemli olan karşılıklı gelenlerden birinin aşağıda birinin yukarıda olması. Köpeğin DNA'sındaki şeker ve nükleotit sayısı birbirine eşittir. Tüm canlılardaki şeker ve nükleotit sayısı birbirine eşit. Bu da doğru. Cevabımız Bursa oldu. 28. soru. Yukarıdaki paragrafın sonuna aşağıdaki cümlelerden hangisi gelemez? Mendel dişi ve erkek bireylerin taşıdığı özelliklere ait bilgilerin bir sonraki döle aktarıldığını düşünüyordu. Bu bilgilerin canlılar üzerindeki etkisinin nasıl aktarıldığını incelemek için bezelye bitkisini kullandı. Çünkü bezelye bitkisi sonuna gelemez. Çabuk büyür, kolay yetiştirilir. Doğru. Karakter fazla doğru. Çabuk büyüdüğü doğru. En kolay ulaşılan bitkidir. Hayır. Ben şimdi mesela binanın önüne çıksam orada çeşitli otlar var. Ama bezelye yok. En kolay ulaşılan bitki değil. Cevabımız Denizli. Şimdi burada gelmişken, aklıma gelmişken şunu söyleyeyim. Mendel şöyle bir şey. Kalıtımla ilgili ilk çalışma yapan bilim insanı Mendel değil. Buraya çok dikkat, tamam mı? Kalıtımı açıklayan ilk bilim insanı Mendel. Bu çok önemli gençler. 29. soruya bakalım. Paragrafa göre yukarıdakilerden hangisi taşıyıcıdır? Taşıyıcı neymiş bakalım. Hastalık geni taşımalarına rağmen bazı insanlar hasta olmayabilir. Hem sağlam gene hem de hastalık genine sahip bu bireylere taşıyıcı adı verilir. Hastalık kalıtsal olarak aktarılıyorsa bireyin akrabalarının çoğu taşıyıcı olabilir. Akraba evliliği yapanlarda taşıyıcı bireylerin yan yana gelmesi ve hasta bireyi oluşturma ihtimali oldukça yüksektir. Şimdi sağlam gene büyük E dersem, hastalıklı gene de küçük e dedik. O zaman ne diyor şurada? Hem sağlam gen hem de hastalıklı gene sahip olacak. Bak burada tek çeşit gen var. Bunları bilmesem bile hangisinin, burada da tek çeşit gen var. Bu da gitti. Cevabımız yalnız 2 kaldı. Hem sağlam hem hastalıklı. Yani iki farklı alel olması gerekiyor. 30. soru.
Yukarıda verilen gazete haberlerinde ziyarete gelenlerin bu karışıklığı fark etmesi aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Büyük skandal. Adana'da, her şeyim Adana'da. Adana'da yeni bebeği olan bir aile ziyarete gelenlerin bebeğin kendilerine hiç benzemediğini söylemeleri üzerine şüphelenip DNA testi yaptırıyorlar. Bunlar hiç mi dikkatinizi çekmemiş? Test sonucunda bebeğin kendilerine ait olmadığını, bir yanlışlık olup bebeklerin karıştırıldığını öğrendiler. Bunun üzerine hastane yetkilileri o tarihte doğan tüm bebekleri belirleyip DNA testi yaparak ailenin gerçek çocuklarını buldular. Şimdi bak, bu olay neyi anlatıyor? Benim çocuğum bana benzemesi lazım. Niye? Genlerini benden aldı. Yani genotipin çevre üzerinde, dış görünüş üzerinde etkili olduğunu söyleyecek. Çevre şartlarının dış görünüşte değişikliğe neden olması bununla alakalı değil. Dış görünüşte genetik yapının etkili olması aha da direkt de bunu zaten anlatıyor. DNA'da 4 çeşit organik baz bulunur. Hiç alakası yok. Bazı özelliklerin çekinik genlerle, çekinik kelimesi bile geçmedi yukarıdaki paragrafta. Bakalım. Ayşe bu kartları kullanarak en fazla kaç nükleotit oluşturur? Ayşe'nin oyuncakları arasında nükleotin yapısında bulunan yukarıdaki kartlardan belirtilen sayılarda bulunmaktadır. Şimdi bu tarz sorularda ne yapıyorduk? Organik baz sayısını, toplam organik baz sayısını yazıyorduk. Toplam fosfat sayısını yazıyorduk. Değil mi? Toplam fosfat sayısını yazıyorduk. Ve toplam şeker sayısını yazıyorduk. Hangisi en azsa en fazla o kadar olacak. Şimdi toplam deoksiriboz şekeri 20. 20 tane deoksiriboz şekeri var. 18 tane de fosfat var. 18 tane organik baz sayısı 8, 14, 17. 17 tane de organik baz var. Şimdi bak. 17. organik baz yapan bir tane fosfat, bir tane deoksiriboz şekeri ve bir tane de organik baz, değil mi? Şimdi 17. yaptık. Bu 17. Organik baz bitti. 18. yaparsak ne yok 18.'de? Fosfat var 18.'de. Şeker de var. Şeker de var ama organik baz yok. Onun için en az olan seçiliyor. Bu 3'ten 1 eksik olursa nükleotit oluşmuyordu. En fazla kaç nükleotit dedi. Cevabımız Denizli oldu. 32. soru. <clears throat> Bu bilgilere göre genotipleri verilen bezelyelerden hangileri uzun boyludur? Genotipte iki çekinik veya iki baskın gen yan yana olduğunda bu genlere homozigot. Bir baskın bir çekinik gen yan yana olduğunda ise bunlara heterozigot.
Melez döl adı verilir. Baskın bir gen homozigot ya da heterozigot durumda olduğunda fenotipte etkisini gösterir. Baskın bir gen, yani homozigotta da heterozigotta da bana ne diyor? İçerisinde baskın gen olacak. Yani büyük A olacak. Büyük A var, büyük A var, büyük A yok. Cevabı ne oldu? 1 ve 2 oldu. <clears throat> Bakalım yukarıdaki metinde meltemlerden bahsedilmektedir. Buna göre hangileri doğrudur? Denizden karalara doğru esen rüzgarlara deniz rüzgarı veya deniz meltemi adı verilir. Denizler üzerinden geldiği için denizden almış olduğu nemi taşır, nemi taşıyormuş ve serinletici etki yapar. Bu rüzgarlar yerel nedenlerle meydana geldiği için etkisini karalardan iç kesimlere doğru 20-40 kilometre kadar, yükseklikte ise 300-400 metreye kadar etkilidirler. Geceye doğru deniz meltemi durur, sakin bir devre yer alır. Bu devreden sonra sahneye kara meltemi çıkar. Şimdi deniz ve kara. Şöyle yazalım. Şurası deniz olsun, şurası da kara olsun. Gündüz ve gece diyelim, tamam mı? Şurası ilkim gündüz olsun. Gündüz rüzgar nereden nereye? Denizden karaya. Gece nereden nereye? Gece nereden nereye? Karadan denize. Şimdi rüzgarın esiş yönünü hatırla. Yüksek basınç alanından alçak basınç. Demek ki gece deniz yüksek basınç alanı, kara alçak basınç alanı, deniz gece, gündüz soğuk, burası sıcak. Diğer için de tam tersi. Onu da yazmayalım. Şimdi baktığımız zaman deniz meltemi gündüzleri denizden karaya doğrudur. Deniz meltemi gündüz, bak nereden başladı? Denizden nereye? Karaya doğru. Doğru. Kara meltemi geceleri karadan denize doğru. Kara meltemi gece, bak gece nereden başladı? Karadan nereye doğru? Denize. Bu da doğru. Bu rüzgarların oluşma nedeni dünyanın kendi ekseninde dönmesidir. Evet, çünkü bunların oluşmasının temel nedeni günlük sıcaklık farkı değil mi? Gece ile gündüz arasındaki sıcaklık farkı. Gündüz kum ısınıyor, gece kum soğuyor. Güneşin batıp doğmasıyla alakalı. Bu yüzden dünyanın kendi ekseninde dönmesi, bu da doğru. Cevabımız Denizli oldu. 34. soru. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde iklimin insanlar üzerine olan etkisinden bahsedilmemiştir? İklimin insanlar üzerinde olan etkileri. İnsanlar farkında olsunlar ya da olmasınlar hayatları üzerinde iklimin önemli bir etkisi vardır. Bu doğru. İnsanlar çağlar boyunca iklim koşulları uygun olan yerlere yerleşmişlerdi.
Mesela şu an Antarktika'da niye kimse yok? İklim uygun değil. İklim şartlarının değişmesi insanları yaşadıkları bölgeleri terk etmeye zorlamıştır. En basitinden tatil yeri seçiminde, ev alırken, tarım yaparken, endüstri tesisleri kurarken, ulaşım tesisi ve güzergahlarını belirlerken iklimden etkilendiğimiz için iklim verilerini göz önünde tutmamız gerekir. Doğru. Ev alırken Kayseri'de en fazla neye dikkat ederler? Güney olmasına. Antalya'da sıcak olan yerlerde daha kuzey olmasına çok fazla dikkat ediyorlar. Kültür faaliyetleri kimin kültürü olur? İnsanın fizyolojik gelişimi, fizyolojik yani bedensel gelişim, bu da doğru. Karakter, insanın karakteri, yeryüzü oluşumu, yeryüzü şekilleri oluşumu, çevrenin etkisi. 35. soruya bakalım. Babası sanıyordu. Yukarıdaki parçaya göre DNA hakkında yukarıdaki verilen bilgilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Babası sanıyordu, kadın DNA'sı çıktı. Allah Allah. Biyolojik ailesini bulmak isteyen Bahadır Oduncuoğlu güçlükle açtırdığı mezarda kadın DNA'sı çıkınca şok oldu. Babasının mezarında kadın DNA'sı çıkmış. Oduncuoğlu biyolojik babası Ali Galip İçeri'nin öldüğünü öğrenmesi üzerine harekete geçti. Savcılık kararıyla babasının mezarının açılmasını talep etti. İçeri'nin mezarı fethi kabir işlemiyle açıldı ve mezardan örnek alındı. Ancak adli tıp raporunda mezardan alınan örnek kadın DNA'sına rastlandı. Tam babası helal olsun yani, iyi bir oyun yapmışlar. Raporun üzerine Oduncuoğlu 2 yıl sonra 2017 yılında tekrar mezar açtırdı. Sonuç değişecek mi diye, ancak sonuç yine değişmedi. Demek ki babası oraya başka birini gömmüşler ya da morgdan cenazeleri yanlış aldılar. Bu da olabiliyor. Yukarıdaki parçaya göre DNA vücudun nüfus cüzdanı gibidir. Doğru. Cinsiyetini belirledi. Annesi babası olduğunu belirledi. Her insan DNA'sı farklıdır. DNA aynı olsa zaten böyle bir test yapılmaz. DNA incelenerek kişinin anne babası ve cinsiyeti belirlenebilir. Doğru. Adam babasını belirledi. Babasını belirledi. Anne babası. Cinsiyeti erkek bekliyordu. Kadın çıktı. Bu da şans. Ne diyelim? Hangisi ya da hangileri doğrudur? Cevabımız 1, 2, 3 oldu. 36. soru. Aşağıda verilen hatalı DNA'lardan hangisi onarılamaz? Bakalım. Genin yapısındaki bozulma kişinin yaşamsal fonksiyonlarını düzenleyen proteinlerin kodlanmasını engelleyerek veya yanlış kodlanmasına sebep olarak normal yapı ve işlevin bozulmasına sebep olabilir. Bu tür genetik bozukluklar genetik hastalıklara neden olur. Genetik hastalıklar kişinin DNA'sındaki değişimler sonucu ortaya çıkan hastalıklardır. DNA'daki bu değişimler gen olarak adlandırılan nükleotit dizileri üzerinde meydana gelir.
Evet, nükleotit. Genler üzerinde meydana gelen hatalardan bazıları onarılırken bazıları onarılamaz. Bize hangileri onarılamaz? Bu direkt bilgi sorusu. Karşısı boş olan onarılıyordu. Karşısı boş olan onarılıyordu. Yanlış eşleşen de onarılıyordu. Burada olduğu gibi. Ama karşılıklı boş olursa onarılamıyordu. Cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu. 37. soru. Yukarıdaki paragrafta verilen bilgiye göre hangi seçenekte verilen bireyin cinsiyeti dişidir? İnsan vücudunda bulunan kromozomlardan iki tanesi cinsiyeti belirler. Bunlara cinsiyet kromozomları denir. Geri kalan 44 kromozom ise vücut kromozomudur. Cinsiyet kromozomları X ve Y olmak üzere iki tiptir. Yani 44 artı X ve Y varmış insanda. Kromozom. Cinsiyet kromozomları X ve Y olmak üzere iki tiptir. X dişilik, Y erkeklik kromozomudur. Y kromozomu X kromozomuna baskındır. O zaman Y erkeklik olduğuna göre bu ne olacak? Erkek olacak. Y var erkek, Y var erkek, Y var erkek. Dişi dediği için Bursa. Doğru yanlış hiç bakmama gerek yok bu soruda. Şöyle bilgimle direkt çözebilirim. Ama dediğimiz gibi yanlış doğruya bakmaya gerek yok. Sadece buradaki bilgiye göre de çözülebilir. 38. soru. Verilen şekille ilgili aşağıdaki seçenekte verilen bilgi yanlıştır. Hangi seçenekte verilen bilgi yanlıştır? 1 numaralı yapı neyi kastediyor? Kromozomu. 2 numaralı yapı DNA'yı kastediyor. 3 numaralı yapı geni kastediyor. 4 numaralı yapı da nükleotidi kastediyor. 1 numaralı yapı insanda 46 adet bulunur. Kromozom. Normal ve sağlıklı insanlarda 46 kromozom bulunur. Doğru. 2 numaralı yapı deoksiribonükleik asittir. Deoksiribonükleik asit yani DNA'dır diyor. Bu da doğru oldu. 3 numaralı yapılar bir araya gelerek, genler bir araya gelerek 4 numaralı yapıyı oluşturur. Bu dursun. 4 numaralı yapıda bulunan şeker 5 karbonlu şekerdir. 4 numaralı yapıda yani nükleotitte bulunan şeker, nükleotit neydi? Fosfat, deoksiriboz şekeri ve organik bazdan oluşuyordu. 5 karbonlu, bu da doğru. Zaten DNA'nın yapı taşı nükleotitti. Cevabımız bu yüzden Ceyhan oldu.
39. soru. Parçaya göre yukarıdaki ifadelerin harflerle gösterimi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bakalım. Canlıların sahip oldukları gen yapısına genotip, genotip ve çevresel etkenlere bağlı olarak ortaya çıkan özelliklere ise fenotip adı verilir. Genotipte yer alan her genin özelliği fenotipte görülmeyebilir. Bu genlere çekinik gen, fenotipte etkisini direkt olarak görülen genler baskın genlerdir. Çekinik genler küçük harfle, baskın genler büyük harfle. Şimdi baskın olduğuna göre büyük A. Nasıl baskın? Homozigot aynı olacak büyük A. Baskın dediğine göre büyük A. Nasıl? Heterozigot farklı olacak küçük A. Çekinik dediğine göre küçük A. Nasıl çekinik? Homozigot küçük A. Gösterimi hangi seçenekte doğru verildi? Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A. Cevabımız Adana oldu sevgili gençler. Son sorumuza geldik. Genler ve işleyişiyle ilgili olarak aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır? Çekinik karakterlerin saf durumda fenotipte etkisi gözlenebilir. Doğru. Çekinik karakterler sadece saf durumda fenotipte etkisini gösterebilir. Genler canlı karakterlerini şifreler. Doğru. Her bir karakterimiz genler tarafından ortaya çıkar. Bu genlerden bir annemizden, biri babamızdan gelir. Şifre bu şekilde diye söylemiştik. Bir kromozom üzerinde birden fazla gen bulunur. Bu da doğru. Her canlının vücudunda bulunan gen ve karakter sayıları birbirine eşittir. Bununla hakkında hiçbir şey duymadınız. Biz de hiçbir şey söylemedik. Zaten nereden bileceksin bunu? Cevabımız Denizli oldu. Sizlerle olan beraberliğimiz burada son buldu. Hepinize başarılar dilerim. Sağlıkla kalın, esenlikle kalın, evde kalın. Hayat eve sığar. İyi günler.